Geç. Evet. Koş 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 salona. Herkese merhabalar.
Günaydın.
Günaydın. O gardırobu salona sokmuşlar. Evet. Yine dördüncü gün evimizdeyiz. Evde bir tuhaf bir koku var.
Parfüm kokusu mu?
Parfüm mü değil, bir tuhaf bir şey kokuyor.
Kadir, bugün çok kötüyüm.
Niye, ne oldu? Hayır.
Bilmiyorum, hiç enerjim yok.
Enerjim yok.
Bugün sende program.
Üzüldüm. Dün bütün enerjini harcadın ya, o yüzdendir.
Oradan bana laf atıyor.
Gülistan, Gülistan verdin kendini Gülistan'a enerjini.
Neyse, bugün program sende işte.
Etme o iş bende de bir şey diyeceğim. Salon güzele benziyor.
Hadi gelip yakından bakın.
Geç bir geçelim, dur bir geç.
Bir bakalım.
Haftanın dördüncü gününde Melek Hanım'ın temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin salonu küçük, sade ve temiz görünüyor. Bakalım Kadir burası için neler söylüyor.
Geç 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 geç. Aç bakayım. Güzel. Yeni bir cama benziyor, eski değil. Sildi mi de adam olur.
Yarım saate çıkar mıyız buradan?
Yok, yarım saate ne desek yalan biliyorsun.
Petek temiz mi?
Petek kirli.
Kirli bu.
İçi kirli.
10 dakika cama ver.
Ya.
10 dakika camı yapamaz 10 dakikada.
Nereden biliyorum? Belki yaparım.
Yok, yapamazsın. Çünkü kamera karşısında öyle hemen yapamıyorsunuz.
Tamam hadi yapamayayım.
Ben artık çözdüm sizi.
Tamam hadi yapamayayım.
Salona girdiğimde salon tozlu bir salon, dolap tozlu, penceresi temiz, sadece toz var salonda sadece.
Koltuklarda o kaymak gibi kız vallaha. Şu kötü.
Acaba anamın karnından erkek mi doğdum? Böyle bir ne şans ya böyle.
Ha, erkekler çok şanslı. Bu kadınların da bu erkeklerin şanslı olduğunu düşünmesi beni öldürüyor.
Bırak nasıl istiyorsa öyle düşünsün kadın.
Altı açın.
Bu koltuk kirli. Ivır zıvır yok, toz alacak hiçbir şey yok. Yerler de güzel. Sil çık.
Salon çok pis değil ama özellikle koltukların silinmesini bekliyorum ve camı silmesini çok bekliyorum.
Yani burada hızlı olursan diğer yerlerde kazanırsın. Bence de hızlı olmalısın diye düşünüyorum.
Evet.
Sizce burası kaç dakika sürer?
Yani mutfağı görmeden buraya söylemek istemiyorum. <laughs> Tamam hadi 50 dakika olsun bakalım.
Gene sen bir 50 dakika de buraya. Peki. Mutfağa gidiyoruz o zaman. Gel.
Melek Hanım'ın temizleyeceği mutfak salonun tam aksine dağınık ve kirli. Yağlı mutfak dolapları, leş gibi aspiratör, pis ocak, perişan haldeki tezgah, toz içindeki kapkacak ve daha birçok detay mutfakta yarışmacımızın ilgisini bekliyor. Bakalım Melek Hanım bu mutfak için neler söylüyor.
Oy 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 oy.
Ele salona da bele mutfak. Kurt içi kadar. Buzdolabı kirli. Çok kirli. Dolaplar.
Burası evet kirli bir ev ama sadece mutfağı kirli. Bir mutfakta o zorlanacağını düşünüyorum. Gerçi ben bu yarışmaya ait de pek görmüyorum Melih'i ama bilmiyorum yani çok kırılgan, çok böyle incilecek, hiç elleri temizliğe alışkın biriymiş gibi gelmedi bana.
Çok eşya var ama bunları bir çıkartırız.
Yer çok dar. Ocağın, aspiratörün çok yağlı. Aspiratörün üstündeki dolap yağlı. Ocağın berbat.
Burada da bir cam mekan var.
Evet, cam mekan var ve buradaki salonun 5 katı resmen. Üst kısmı göz sapsarı olmuş. Şu an masa berbat, bu yan dolap, kıvır zıvır, çer çöp, davlumbaz.
Burası
Melek bu evin hakkından gelemez. Ev gerçekten çok pis. Yani özellikle mutfaktan bugün çıkacak mı, çıkabilecek mi ondan tam emin değilim.
Melek, burada çok iyi hareket etmen lazım, çok hızlı olman lazım.
kesinlikle çünkü bayağı bir zor mutfak. Üstesinden geleceğim.
Yani bence sen mutfaktan başla direktman.
Zaten öyle olacak.
Bence direkt mutfaktan başla. Oy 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 oy.
Rakipleriniz mutfaktan çıkamaz dediler.
Ben kendime güveniyorum. Onlar kendilerine baksınlar.
Melek'te böyle bir sakin duruş var. Hani aman olsa da olur, olmasa da olur gibi duruyor ama aslında öyle değil.
Değil.
Melek kendini tehlikeye atmak istemiyor. Önden şoşartıp da sonra hani diyorlar iddianın altını dolduramadın, çok da iddialıydın gibisinden o laflara gelmemek için.
Fazla gaza gelmek istemiyorum. İşimi göstermek istiyorum.
Uyanık.
Çok konuşmadığı için temizlik anlayışını pek anlayamıyorum. Çünkü eleştirilere hiç katılmıyor, hiç yorum yapmıyor neredeyse. O yüzden çok iyi temizleyeceğini de düşünmüyorum açıkçası. Hislerime dayanarak söylüyorum.
Melek Hanım pilates yapıyor. Onu sonra konuşacağız. Zaten hiç de işe yaramayan bir şey.
Ne alaka canım? Aa.
Bir de makrome yapıyormuş. Nedir bu makrome?
El sanatları.
Hangisinde çalışıyorsun peki? Pilates'e mi gidiyorsun, makromeye mi gidiyorsun?
Makromeye gitmiyorum. Onu kendim öğrendim. Kendi kendime evde yaptım.
İşin, mesleğin ne?
Gıda teknikeriyim ben.
He, boğazına düşkünsün o zaman. Kız senin neren gıda teknikeri Allah'ını seversin sen.
Yok. Ne olmuş canım?
Zapzayıf bir şeysin sen.
Gıda teknikeri olunca yemek yemiyorsun canım. Kontrol ediyorsun onları sen de.
Peki kontrol ederken hiç ucundan tadına falan bakmıyor musunuz yemeklerin?
Ağzına atmıyor musun yemekleri? Tadına bakmıyor musun?
Bak tadıyorsun bakıyorsun ama kaşığın ucu kadar yani. Ne yapacaksın?
İyi, ondan ben ne anlarım? Ekmeğin dibiyle tabağı bir sil de tadını anla.
He, 200-300 kişiye, 5000 kişiye yemek çıkartıyorsun. Nasıl banasın içine?
İyi ki bu mesleği seçmemişim ben.
Bence de.
Kesin obez olurdum ben. Abim anlayamıyorum. Sen o ekmeğin bir poğaçanından kopar bana bir hop.
Değil mi? <laughs> Allah seni ya.
<laughs> Yürü banyoya gidiyorsun, Allah seni kahretsin.
Kadir düşünsene, pilates topunda oturmuş makrome yapıyorsun. Tam boş işleri bulmuş bu kız.
Ya Allah senle.
Kahrolsun pilates, yaşasın pilav patates.
Dolabı açtınız mı?
Açtım ben, baktım.
Bir kez daha aç da seyircilerimiz de görsün. Dolabımız bomboş.
Boş boş.
Bomboş.
Buraya bir gıda mühendisi gelmiş. Yok, teknikeri gelmiş.
Teknikeri geldi.
Evimizin banyosu ve tuvaleti ayrı. Banyoda derz araları ve duş teknesi biraz kirli. Ancak onun dışında çok fazla sorun göze çarpmıyor.
Tuvalet taşı ise kolaylıkla temizlenecek gibi görünüyor. Anlaşılan Melek Hanım banyoda fazla zorlanmayacak. Bakalım yarışmacımız bu banyoya ne yorum yapacak?
Geç gel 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 Melek.
Ay ben bir şey söyleyeyim mi? Kediden hoşlaşmıyorum. Şansıma da kedi kumu var yani.
Kedi bir de pis kumu. Normalde kedi güzeldir ama kumu pis şu anda. Bak küvetin içindeki küfler var.
Kedi güzeldir, bir şey demiyorum.
Onlar Oo!
Kireç.
Yani kireç dediğin nasır gibidir, gelir yapışır diyorum ya. Hakikaten yapışmış.
Haydi bu. Bu.
Bu buraya tamamıyla yapışmış.
Banyoda çok fazla bir iş yok. En fazla oradan da 40 dakikaya kadar çıkacağını düşünüyorum. 40 dakika belki bile sürmeyebilir.
Banyo güzel, çok uğraştırıcı değil. Kireç sökücüyü döktün mü güzelce terle. Da tuvalet yok burada.
Tuvalet ayrı.
O tuvalet de tekli. İnşallah çok öyle kötü bir klozet.
Burayı kaç dakikada temizlersiniz?
Burası yarım saat ya. 25-30 dakika falan. Şurayı zorlamam lazım biraz.
Duşakabinin altları.
Aynen. Burası da var. Dur pardon.
Banyoda pek bir şey yok. Sadece bir kireç var. Duşakabinin içerisindeki muslukta. Bir onu gördüm yani, bir belki zorlamaması lazım ama bir kısım belki o zorlayabilir.
Peki gidiyoruz o zaman. Hadi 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 hadi.
Hadi.
Tuvalete.
Tuvalete.
Tuvalete. Oo güzel bir taş var zaten, tamam.
Aynen temiz ya.
Oo gayet güzel.
Alaturka kesinlikle en fazla 15 dakikası almayacaktır. Banyosu da 40 dakika isteyecektir. Çünkü gerçekten pis.
Tamam, mutfaktan başlıyoruz.
Kesinlikle mutfakta.
Peki bakalım.
Ama ilk önce her yere bir yağ sökücü falan böyle sıkmamız gerekiyor.
Kireç sökücü dökeceksin banyoya.
Kireç, aynen öyle.
Peki deterjanları alıp geliyoruz. Haftanın 4. gün temizliği 10.000 liraya son bir gün kala başlıyor. Hepiniz ekran başına.
Hadi bakalım.
Haydi çık gidiyoruz.
Hadi çıkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.